Yo, yeah, I guess it's true that when they say the few will make it, and best believe in that category.
Herkese merhaba arkadaşlar, Emin FC'ye hoş geldiniz. Benim sizlerle Minecraft Games oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımda kimse yok. Biraz önce Berke vardı. O da son dakika ders çalışması gerekiyormuş. O yüzden çıktı açıkçası. Ben de tek başıma çekmeye karar verdim. Ya alırım yine de. Arkadaşlar bu arada Naked Challenge veya No Chest Challenge yapmaya karar verdim. Belki bu video çıkmazsa, tabi siz bunu izliyorsanız zaten çıkmış demektir. İzlemiyorsanız çıkmamış demektir. Eğer bu video çıkmazsa arkadaşlar Naked Challenge yapmaya veya No Chest Challenge yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kitim var. Flames kılıç falan. Adam bulurum şimdi az. Zaten iki chest açınca ben adam arıyorum. Adamlar buradaymış. Ha, evin içinde gördüm onu. Komitane for the money. Oraya nasıl çıktı la o ibne? Aşağı atla hadi. Aynen öyle. Gel baba, oradaki chestleri aç bir de noob. Lan oha. Lan bu ne? Alır amık benim böyle. Sakın. Abi. Yalnız şuna ölürsem. Aynen yani. Onu ölürsem kendime intihar ederdim. Benim şu tek cübbekte alev göstermiyor önünü. Gördünüz zaten az çok tek şeyi. Ne olduğunu. Ona ölsem zaten ağlardım. Adam yakınlarda bir yerde. Burada değil. Lan nerede? Ha, burada. <clears throat> Oyunum droplanıyor az çok. Adam büyük bir ihtimalle yukarıda veya şunun içinde. Yukarıda ama aynen. 52 oldu lan, oha. Nereye gidiyorsun am? Aha şimdi şey bozuldu amına, pusula bozuldu. Neredesin? Abi nerede? Aha gördüm. Kom bir tanem gördüm hani. Şurada chest var mı? Yokmuş. Yıldırım oradan çaktı ama pusula orayı göstermiyor niyeyse. Diamond kılıç iyi bakalım. Şu flamesi 3'te tutalım. Şunları al abi. Aynen. Tamamdır. Şimdi adam bulmaya gidelim. Ben regen'i basacaktım az kalsın. Bir de benim mouse'un özelliği var. Geçen İlham'ı öldürdüm öyle. İki böyle yemek yiyeceğim diye TNT koydum. İlham da öldü tabi. Regen'i basalım. Tamam.
İyi. Kendimize challenge yaptık. Hop, adam gelmesin. Nerede bu adam? Şimdi diğer adamları bulalım hemen. O adam da bana geliyor büyük bir ihtimalle hemen, çünkü şey oluyor. Aa yok, bunlar team. Şunlara arkadan girersem iyi olur. Abi beni de yaktılar ya. Ya amık git. Lan. Aa, masum gitti. Klavye gitti. Heh. Hadi bakalım. Gel buraya, gel gel. Kestim onu. <laughs> Ta nereden kesti? Tutmaz dedim ama tutturdu. Emin Doğan. Coşturuyor. Bir an için alamayacağım dedim var ya. Kesin alamayacağım dedim böyle. İçime doğdu. Zaten adamlar noob teammiş. Team olanlar zaten çoğu noob. Şöyle yapalım da chestplate niye gelmedi bana? Burada chestplate vardı la. Öyle gördüm galiba. Ya da şey de o. Aa, burada. Onu alsana amık. Niye almıyorsun onu? Sadece şurada. Aa, zincirdi galiba. Aa yok, burada bak. İyi vurduk yalnız ha. Adamları iyi darbe koyduk. Neredesin aşkım? Lamis'in birini alalım şuraya. Şöyle. Şunu alalım, şunu alalım. Zehir vardı ya. Zehir nerede? Neyse. Abi nefes nefese kaldım yalnız, alamayacağım diye. Konuşamadıysam kusura bakmayın beyler. Çünkü odaklan, yani böyle bir şey yaptığım zaman odaklanıyorum. Çok odaklanıyorum. Harbi harbi odaklanıyorum bir de. O yüzden konuşamıyorum. Şu adamı da keselim. Deathmatch başlasın. <clears throat> Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımızın uğradığı bazı eski arkadaşlar var. Onlar yani eski kanalımdaki arkadaşlarım dislike saldırıları yapıyor arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın ama like'larla yarışıyor zaten dislike'lar. O yüzden arkadaşlar yani kanalımız inşallah büyür de bir gün onların gözüne vururuz. Ne bileyim.
Ne bileyim ne ya. Büyür inşallah diyeyim, ben başka bir şey demek istemiyorum. Çünkü inşallah onların da böyle bir durumlar olur. Daha da bir şey demeyeceğim ya ben. Adam nereye gitti amık? Nereye gittin la? Tüt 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 tüt. Dıt tıt ne ya? Bunlar da kesin team'dir. Vururum ağzına. Üçlü team olur bir de. Üçünü de kesersem efsane olur yalnız. Oradan ne Katniss vurdum öyle ama. Çok iyiydi. Çok iyi bir oyun oldu şu anda. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar Diamond kılıcın var. Niye elmas kılıçla vurmuyorsun? Daha Flames'te giriyorsun diyeceksiniz. Flames'i yakıyorum arkadaşlar, sonra Diamond kılıca geçiyorum. Siz bunun farkında belki olmuyorsunuz ama işte öyle. Ortada hepsi lan. İnşallah team yoktur abi, ne olur ya. Bakayım kaç okum var? İyi, 35 okum var. Pusula çalışmayı durdurdu ha. Geldi geri. Geldi yana tipini sevdi. Lan hadi. Şu pusula arada bir duruyor. Vuracağım ağzına. Pusulanın. Hı, vurdum bak. <laughs> Az çok ciddi yapmaya çalıştım. Çalışıyorum. Da elim soğuk. Dışarısı bayağı soğuk beyler. O yüzden yapamıyorum ciddi. Hadi ya. Neredesiniz amık? Kesin gemideler ha. Kesin abi. Kesin bak dedim abi, gemideler ya. Veya şu an ortaya doğru gidiyorlar. Şu an göremiyorum adamı ama. 51 oldu. Adam burada. Gördüm onu. Atsam mı lan Ender Pearl? Atmayacağım. Şşt, beyefendi. Beyefendi size bir şey. Beyefendi önünüze dönünsenize beyefendi. <laughs> Hiç şeye de bakmadılar. <laughs> Ne güzel oldular öyle. Yalnız ses duydum ama bir tane. Çakmak çıktı mık. Şunu da basalım bir tane. Şunu al. Şunu at. Şunu da at. Nerede o TNT? Şunu da at abi. Yapalımızı da oraya koyalım. Uf, İnşallah team değildir ya adamlar. Uç. Yemine uç.
Uç. Ya mık salak mısın sen? Sen böyle arkadaşım. Sen de öyle. Neyse. Güzel bir oyun vardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu videoda bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.